1,5 sene olmuş. Garanti koymuşlar. Muhteşem renkler var. Hemen bir bakalım. 378 dolardan 150 dolara gelecek. Proteini de unutmayalım. Alalım. Diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün spor günü. Hızlıca hazırlanıp spora gitmem lazım. Genelde spor yapmak istemediğim zamanlarda yürüyüşe gidiyorum. Kesinlikle vücudu zorlamıyorum. Çünkü artı bir tepki alamıyorsunuz vücuttan. Çünkü spor yapmak istemiyor. Kendimi çok enerjik hissediyorum. Bu nedenle full body çalışacağız. Hadi birlikte gidelim. Hemen şöyle spor çantamı hazırlıyorum. Ağırlık kaldıracağım için şöyle bir süngerim var. İnternetten sipariş etmiştim. Hızlıca onu koyacağım. Ufak bir havlu ve suyum. O kadar yani. Başka hiçbir şey almayacağım. Bir de evin anahtarı. Hemen şimdi çıkıyoruz. Hazırız. Bu ayakkabıyı tercih ettim. Bu gerçekten spor esnasında çok rahat oluyor. Puma'nın tasarımlarını çok seviyorum. Her rengi koydukları için her şeye uyum sağlıyor. Gidelim. 5 dakikaya spor salonundayız. Spor salonu yakın olduğu için hiç araba ya da motor hiçbir şey almıyorum. Yürüyerek gideceğim. Çünkü hava gerçekten çok güzel. Biraz güneşli ama spor salonu gayet güzel. Bu nedenle böyle gidelim. 2 haftada bir çimleri böyle kesiyorlar. Ve işte buradayım arkadaşlar. Neden bu spor salonunu tercih ettiğimi sizlere göstermek istiyorum. Ya burası çok yeni bir spor salonu değil aslında. Eski bir yapı, eski bir spor salonu. Malzemeleri de genel olarak yenilemiyorlar. Eski, her şey eski. Ama size şu anki manzarayı göstereceğim ve ne kadar havalı, havadar bir spor salonu olduğunu göstereceğim. Diğerleri çok boğucu geliyor bana. Evet, bütün malzemeleri yepyeni ama kapalı ortamda ben çok daralıyorum. Bu spor salonu gerçekten öyle değil. O yüzden burayı tercih ediyorum ve evime çok yakın. Şöyle arkadaşlar, çok havadar bir kapısı var ve böyle bir manzaraya bakıyor. Akşam üzeri gerçekten çok daha güzel oluyor. Ama şu açık kapı beni benden alıyor. Gerçekten burada spor yapmak çok eğlenceli ve çok güzel oluyor. Hazır mıyız?
Arkadaşlar, sporun yarısına kadar geldik. Şimdi bitmek üzere. Birkaç hareket daha kaldı. Ondan sonra eve gidip güzel bir içecek hazırlayacağız. Evet, sporumuz bitti. Şimdi eve gidiyoruz. Oh, sanki biraz acıktım gibi ama bakın şimdi şuradaki farka bakın. Şu yeşilliğin içinden geçmeye bayılıyorum. Şurada bir fotoğraf bile çekilmek gerçekten çok güzel. Bambuların arasından eve doğru. Arkadaşlar, hemen bir tane protein shake yapacağım. Böyle şunun içine biraz buz koydum. Çok hafif serinletici olmasını seviyorum. Böyle bir kepçeye yakın koyuyorum. Bu kadarı yeterli. Biraz badem sütü ve biraz suyla karıştıracağım. Ve muhteşem oluyor. Hemen hızlıca bir makyaj yapacağım. Şöyle çilekli bir tane kremim var. Onu sürmekle başlayacağım. Şu çok övdüğüm güneş kremi, fondöten, her şeyi içinde olan kremden süreceğim. Gerçekten çok işe yarıyor. L'Oreal'ın şöyle çok güzel bir ruju var bende. Şu renkte. Çok tatlı. Hafif içinde şeftaliler var. Onunla bütün makyajımı yapacağım.
İşte bu kadar. Şu renge bakar mısınız? Gerçekten çok tatlı. Şeftali tonlarda ve nemli bir makyaj oluyor. Gerçekten çok doğal ve fresh görünüyor. Bu nedenle yazları böyle pudra ürünler kullanmamaya çalışıyorum. Proteini de unutmayalım. Rimel olarak da Maybelline'in şöyle Lash Sensational bir tane rimeli var. Bunu gerçekten çok seviyorum. Çok iyi tarıyor kirpikleri. Evet. Tek katta nasıl fark ortaya çıkıyor görebiliyor musunuz? Gerçekten muhteşem bir rimel. Yani şu kirpiklerime bakar mısınız? Göklere çıktı resmen. Aa, küpe takmadık. Küpe takalım. Evet, bunlar çok güzel. Bakalım. Aa, çok güzel oldu. Tamamdır. İşte bu kadar. Aa, çok şık oldu. Bir tane altın saati var. Bu da buna uyar. Harika oldu. Gayet şık. İşte bu kadar, hazırız. Arkadaşlar, evet, şimdi Coach mağazasına gidiyoruz. Bu arada saat 3.30 akşam üzeri ve hava çok güneşli, çok sıcak. Ablama şöyle doğum günü hediyesi olarak bir çanta satın almıştım. Şurasında şöyle bir gevşeklik olmuş. O yüzden Coach mağazasına gitmeyi düşünüyordum. Benim de kendime aldığım şöyle çok tatlı bir çanta var. Yine Coach mağazasından. Ürünleri gerçekten çok güzel ve bu bir outlet mağazası olduğu için fiyatlar çok uygun. Bu nedenle hem bir çekim yapacağım hem de fiyatları size göstermiş olacağım. Evet arkadaşlar, hızlıca geldik. Trafik falan yoktu, 10 dakikada geldim. Şöyle pencerede ekstra %20 daha indirim olacağını söylüyorlar. Burası gerçekten çok güzel bir mağazası. Arkadaşlar çok güzel çantalar gelmiş. Muhteşem renkler var ve fiyatlar çok uygun. Şu elimdeki model %65 indirime düşmüş. Hemen bir bakalım. 378 dolardan 150 dolara gelecek. Muhteşem bir rengi var. Gerçekten. Oh my God. Şöyle çok tatlı renkler var.
Fiyatlar gerçekten çok uygun. Peteğin geçen sene aldığı çanta. Gerçekten çok tatlı. Tam Peteğin tarzı. Çok şıkmış. Renkler de muhteşem. <laughs> Çok hoşmuş. Tam kola takmalık. Tombik çantaları seviyorum ya. Ha, şöyle minikleri de var. Kolumdaki çantaya benziyor ama tombik hali. Aslında böyle gözlükleri seviyorum ama bence çok şıkmış ya bu. Aa, bu alınabilir. Şöyle bir gözlük arıyordum zaten. Ya da şu an çok moda olan ve birçok markanın ürettiği şöyle gözlükler de var. Çok şık ama çok dandik bir plastikten yapılmış. Çok da iyi değil. Biraz dandik geldi bana. Bunların fiyatı 79 dolara düşmüş. Tabii modeller sınırlı çünkü burası bir outlet mağazası. Ama çok tatlıymış gerçekten. Çok tatlı modeller gelmiş. Yine özel tasarım. Bunlar ara ara çıkıyor böyle. Birkaç modelini buraya getiriyorlar ama tabii ana mağazalarında birçok çeşidi var. Şöyle fosforlu dediğimiz modeller var. Bunların fiyatı da yine %70 indirim olmuş. 140 dolara gelecekmiş. Şöyle küçük tombik çanta severler var mı? Aa, çok tatlıymış bu ya. Şu hoşuma gidiyor. Şöyle minik çantalar %70 indirim olmuş bunlarda. Ay çok şık, çok minik çantalar. Bu renge bayılıyorum ben. Ay siyah da varmış. Hepsini gösteresim var sizlere ama çok çeşit var. Şöyle göstereyim. Bunların hepsi %70 indirime düşmüş. Ben ilk geldiğim anda şu ayakkabıyı satın almıştım. Bu bitmiyor. Coach'un klasik topuklu ayakkabısı. Gerçekten çok şık. Rengi çok hoş. Bunun bir de çantası var bende.
Çok klasik bir modeli. 130 dolarmış. Ben 200 dolara satın almıştım ilk geldiğim zaman. Bu mağazayı falan bilmiyordum. Şöyle kışlık modelleri bayağı indirime sokmuşlar. Ay bu çok güzelmiş ya. Ne kadara düşmüş? Şuna bir bakalım. %60 indirim olmuş. Düşmüşse bunu alabiliriz. Çünkü gerçekten çok tatlı. Ay muhteşem. Buna bayıldım. Bunun fiyatını soralım. Tam bir kış modeli. Mini'yi. Ay çok tatlılar gerçekten. Ben çok bayıldım şu anda. Ama o renge aşığım. Onu alacağız. Şöyle anne modelleri var. Ben bu modelini hiç sevmiyorum Coach'un. Çok klasik bir modeli. Her sene başka renklerini üretiyorlar. Bu da galiba 170 dolara geliyor. Renginden üretilmiş yine. Klasik bir çanta. Ay inanmıyorum. Şunları görmeniz lazım. Şöyle çantaya atmalık aynalar. Çok hoş. Farklı renkte üretmişler. Bayağı fosforlu. Bilmem seven var mı? Bir de şöyle kelebek. Şuna bayıldım gerçekten. Küçücük çantaya atmalık minik aynalar. Şimdi Coach'ta bir cüzdan ne kadar ona bakalım. Şöyle minikler var, kalemlikler. 38 dolarmış. Şöyle minik cüzdan tarzında 58 dolar. Şöyle defterler var. Coach defterleri 58 dolar. Muhteşem modelleri var gerçekten. Benim kolumdaki çanta şu an burada. 189 dolarmış. 199 dolar. Aa, şu model gerçekten çok güzelmiş. Bu da o civarda. Şu modeli de çok klasik. Her sene farklı rengini üretiyorlar. Bunu ben sevmiyorum böyle çantaları. Şunlar da çok hoş, minik. Şu rengi çok hoşmuş. Şurada da yine birçok. Beğendiğim çantayı sordum. Fiyatı 240 dolarmış. Biraz fazla, bunlar daha da indirime düşer. Ama böyle çok tatlı modeller gelmiş. Çok hafif. Çok hoş gerçekten. Ve bu senenin renkleri, şu renk gerçekten bu sene bayağı satışı olacak. O yüzden üretimini yapmışlar her çantanın modeline. Tabii klasik yine Coach renginde de üretim yapmışlar.
Çok tatlı, çok güzel modelleri var. Değişik bir şekilde üstünü yapmışlar. Üzerine muz işlenmiş. İlk defa görüyorum <laughs> şunun üretimini. Genelde şöyle şu tarzda çiçekli yapıyorlar. Ha, çok minik bu. Çok tatlı. %65 indirim diyorlar. Yani tanesi ne kadara geliyor bir bakayım. Hesaplayalım. 80 dolar civarında oluyor bir cüzdan. Ne? Bu senenin rengi muhteşem. Gerçekten çok tatlılar. Şöyle. Bu da çok hoş. 170 dolara denk geliyor. Ve tabii buna bayılacaksınız. Çantaya atmalık minik çantalar, cüzdanlar. Bunların içine böyle bozukluk falan dolduruyorsunuz. Çok tatlılar. Çok tatlılar. Bende Guess'in bir tane minik şöyle çantası var. Şu an çantamda, çıktığım zaman göstereceğim. Gerçekten şöyle minik. Ama bir de çiçeklisi var. Bunlar da ne kadarmış? 40 dolara denk geliyormuş. Erkek modelleri de var. Çok şey var. Şöyle sırt çantaları erkekler için 280 dolar. Çok hoşmuş. İşte mesela Coach'tan ben o topukluyu aldım. Çok pişmanım. Şöyle sırt çantaları var. Gerçekten çok hoş tasarım yapmışlar. Muhteşem. Mesela ben Coach'tan ayakkabı aldım. Gerçekten çok pişmanım. Çantalar evet güzel. Ama ayakkabıyı kesinlikle tavsiye etmem. Ay şöyle çok şık yine bir model yapmışlar. Bu ne kadarmış? Bu yeni sezon olduğu için 400 dolar civarında. Yine %60 indirim olmuş. O yüzden 219 gibi bir fiyata gelecek. Şurada çok tatlı bir ayıcık var. <laughs> Bir tane terlik. Ama ayakkabıları gerçekten çok sert. Çünkü bunların işi çanta yapmak. Evet, böyle bir iki çeşit ayakkabı yapıyorlar ama bence ayakkabı satın alınmamalı kesinlikle. Şurada bu senenin modası gerçekten çok hoş bir rengi var. Bu modelleri de çok tatlı. Burada da ben. Çok hoş modeller var. Karşıdaki ayıcıklara bayıldım gerçekten. Şurada da başka rengi var.
Yani normal bir Coach mağazasına göre arkadaşlar çok uygun fiyatları. Şu çantalar 99 dolarmış. Şöyle büyük çanta severler. Yani fiyatlar normal mağazasında 400, 600, 700 iken burada 200, 120, 130. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Şunu çok beğendim arkadaşlar. Bunu satın alacağım. Çok beğendim. Şunu satın alalım. Hem de indirimli 79 dolara denk gelecekmiş. Çok beğendim. Şu an paketini almaya gittiler. Gerçekten çok hoş bir model. Yani o yüzden çok beğendim. Alalım. Gerçekten çok beğendim. Bakalım yardımcı olacaklar. Arkadaşlar ala ala sadece gözlük aldım. Gerçekten gözlüğün modelini çok beğendim. Ya bu mağazaya da bayılıyorum ama şu an şöyle bir problem oldu. Arabaya gidince anlatayım çünkü çok güneşli. Hemen ellerimi temizlemek istiyorum öncelikle. Gizem'e doğum günü hediyesi almıştım. 1,5 sene olmuş. Aslında Coach mağazalarında şöyle bir şey vardı. 5 sene geçmiş olsa dahi sorumluluğunu kendileri alıyorlardı. Bu sene şöyle bir kanun çıkarmışlar ve bir sene garanti koymuşlar. Bir sene sonra garanti size ait oluyor. Ve çantanın herhangi bir problemi varsa, ne problemi olursa olsun 75 dolar ödüyormuşsunuz. Burası bir outlet mağaza ve fiyatlar çok uygun. Ve ben bu çantaya 240 dolar ödemiştim 1,5 sene önce. Şimdi 75 dolar ödeyip şu ufacık sorunu halletmek biraz aptallık gibi yani. Ve çok saçma. Ama öyle bir kanun koymuşlar. Biz de uymak zorundayız. Neyse. Şu aldığım gözlüğü size göstereyim bari. Şöyle çok tatlı bir kaba koydular. Bir sene bunun garantisi var. Bir sene takalım. <laughs> Bir sene olmadan getirelim. Gerçekten çok hoş bir modeli. Çok beğendim. Şurada da Coach'un kendi adı yazıyor. Çok güzel işlemişler. Ben birkaç defa geldim ama hiç gözlüklerini beğenmedim. Gizem'in beğendiği bir iki modeli satın almıştık ama ben kullanmıyorum açıkçası. Şuna bayıldım şu anda. Gerçekten çok hoş bir gözlük. Bu yaptıkları çok kötü oldu. Çünkü yaklaşık bir sene önce kız arkadaşım gelmişti. Bir sene önce. Yine bu aynı mağazaya. 4 sene önce satın almış olduğu çanta halen kutunun içinde kalmıştı. Ve 4 senelik çanta kutunun içinde böyle hafif renk atmaya başlamış. Onu getirdi ve iadesini aldılar. 4 senelik çantayı değiştirdi ve başka bir çanta aldı arkadaşlar. Ama bu sene böyle bir kanun gelmiş. Yani nasıl bir şanssa artık. Çok üzüldüm. Gizem'in şansı. Neyse bir müşteri hizmetleri numarası verdiler. Onlarla irtibata geçeceğiz. Kemerimi takmayı unuttum.
Evet, şimdi geldik günün en güzel anına. Bunu her gün içmeye bayılıyorum. Tarifini vermeye doyamıyorum. Herkese önermeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok beğeniyorum ben. Deneyenler vardır. Lavantaya bayılıyorum gerçekten. Şimdi matcha koydum. Bu içeceğin adı Ice Lavender Matcha Latte arkadaşlar. Şöyle gidip lavanta satın aldım. Lavanta ekleyeceğim içine. Bir de şöyle İtalya vanilyamız var. Yine ondan ekleyeceğim. Şimdi sırayla size bütün ayrıntıları göstereceğim. Göstermeye çalışacağım. Yaklaşık 1,5 kaşık matcha ekliyorum. Biraz sıcak su ekledim. İyice erisin diye. Bu matcha çayı böyle kına gibi. Eğer iyice eritmezseniz ağzınıza parça gelirse böyle biraz acı oluyor. Güzelce eridi. İçine hemen biraz vanilya ekliyorum. Bayağı buz koyacağım. Süt ekliyorum. Üzerine ekleyeceğim içecek için süt koyuyorum. Şöyle içecek yapmak için krem var. Ondan biraz ekleyeceğim. Lavantayı ekliyorum kremin içine. Şöyle iyice çırpıyorum. Krem şanti gibi olacak bu arkadaşlar. Ondan sonra üstüne ekleyeceğim. Şunu da üstüne ekliyorum. Muhteşem oluyor gerçekten. Muhteşem. Gerçekten çok güzel oldu bu havada. Arkadaşlar videomuzun yine sonuna geldik. Güzel yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa lütfen yazmayı unutmayın.